Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tivibu süper paketi tanıtacağız.
Tut yüreğimden anne. Seç izle klasöründe.
Şimdi arkadaşlar kumandamız gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi bir kanallardan bahsedeyim.
Günün son saatlerinde genç Oscar Levant daha düzgün nefes almaya sebep
Arkadaşlar burada kanallar bölümü var. Kanal listeleri var. Tüm kanallar, spor, ulusal, sinema, belgesel, eğitim, çocuk, haber, müzik, favori kanallarım.
Sonra ortalık birden hareketlendi.
Bir de genel var, HD.
2009'da Amerika'yı ayağa kaldıran olaylara etkileyici bir bakış.
Öyle daha gidiyor arkadaşlar. Yan tarafa geçerek kanalları seçebiliyorsunuz. Kanal listelerinde. Tüm kanallardan hepsini seçebiliyorsunuz. Şimdi seç izle klasörüne gidelim. Hayır, ilk başta bir
Fruitvale Station.
tanıtalım bütün kısımları.
Son durak. Seç izle klasörü.
Arkadaşlar burası rehber kısmı. Burada <clears throat> oynayan filmleri, yorumunu, kaçıncı kanalda olduğunu görebiliyorsunuz. Mesela bir film varmış.
Genç Lucas'la yavru kartalın büyüleyici hikayesi.
Mesela
Sometimes in life, you have to tell your own story.
Kırgın Çiçekler arkadaşlar. Burada kanalı yazıyor.
Nefis manzara.
Oynadığı kısım var. Bir de şu şekilde başa alabiliyorsunuz. Şuradan aşağı tuşa basıyorsunuz. Bir saniye, şu tuşa. Sonra buradan ok baştan başlat var. Basınca baştan başlıyor.
Beni, sen neredesin?
Tekrar basınca canlı yayına geri dönüyor. Şimdi seç izle klasöründe burada film türleri var arkadaşlar. Filmlerin türleri var. Film kiralarsanız arkadaşlar bu arada faturanıza yansar. Faturanıza yansar.
Bitti mi yani her şey? Korkaklar kulübüne katılacaksın, tamam mı?
Burada TRT EBA TV, dizi, çocuk, belgesel, yaşam ve arama motoru var.
Ne oldu ya? Hani sen böyle duran duran sendendin? Sen çok güçlüsün, çok cesursun.
Arama motorunda her şey yok arkadaşlar. Mesela Venom Zehirli Öfke.
O kadar güçlü değilim ben.
Her aradığınızı çok bulamıyorsunuz.
Annemi hatırla. Seni böyle görse çok üzülürdü.
Burada Venom Zehirli Öfke var. Burada farklı sizin için seçtiklerimiz kısmı var. Burada bilgiler var. Burada da izle ve favorilerime ekle kısmı var arkadaşlar. Tekrar izle var. Burada istediğiniz Dizilerin, kanalların tekrarları var arkadaşlar. Bunları izleyebilirsiniz. Şuradan böyle.
Annen
Evet. İzleme listem var. Bu favorilerim, izlediklerim, kayıtlarım, kiraladıklarım, hatırlamalarım. Bir de arama motoru var arkadaşlar tekrardan. Burada tekrar arama motoru var. Buraya gelmeyeceğim. Burada portal var. Arkadaşlar YouTube burada.
Burada.
Uygulamayı aç yapıyorsunuz.
Yoksa canını mı
Fakat bir sıkıntı var. YouTube'da bütün videoyu arayamıyorsunuz arkadaşlar.
Hayır. Çıkacağım ve savaşacağım.
Burada Tivibu'nun size verdikleri var sadece. Burada spor, oyun, filmler ve diziler, komedi, otomobil, bilim ve teknoloji, eğlence, stil ve kendin yap kısmı var arkadaşlar sadece. Böyle karşı tarafa gidip yan tarafa gidip video seçiyorsunuz.
Gözlerini açmış. Durumu gayet iyiymiş. Ciddisiniz değil mi Feyyaz? Rüya değil yani, gerçek.
Burada öbür programlar var. Buralarla çok ilgilenmiyoruz biz. Burada ayarlar kısmı var arkadaşlar. Profil ayarları. Şimdi ilk aldığınızda muhtemelen farklı bir yabancı bir kanal izlediğinizde
Gerçekten mi?
İngilizce gelecek. Bunu şu şekilde ayarlara girip profil ayarları deyip yan tarafa geçip sesten yapmalısınız. Ses kısmından. Altyazı da açılmayacaktır. Bunu kapalı olur. Bunu Türkçe alın veya orijinal alabilirsiniz. Böyle orada menü de yapabilirsiniz. Burada sistem ayarları var. Burada yazılımı, DM versiyonu, cihazlar, HDMI çıkışı falan. Burada her şey yazıyor arkadaşlar.
Ne oluyor ya sabah sabah?
Geri yapalım. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bu ana profile giriyoruz. Böyle geri çıkıyoruz. Böyle her şeyden tamamen çıkıyoruz bu tuşla.
Canım kusura bakma.
Ses açma, ses kısma, tamamen kapatma, kanal değiştirme.
Malum nikah var.
Bu da kanal bilgisi arkadaşlar. Bastığınızda kanal bilgisi veriyor.
Ben harika bir yatak örtüsü aldım Sadık'a.
Gördüğünüz gibi izle, baştan başlat, programı kaydet, favorilerime ekle.
Taksite girdim. Yengenin bu yerinden belli olsun.
Burada bir de bilgileri var arkadaşlar şu kısımda.
Ben bunu güzel bir seveyim.
Bilgileri veriyor. Ve arkadaşlar şurada şöyle bir özellik daha var. Rehber kısmında istediğiniz böyle başka bir zaman oynayacak filmleri, dizileri kendinize
Keşke elimi kırılsaydı da kandırmasaydım insan. Herhalde arkadaşlarını kıskandım seni. Arkadaşlarını benden daha çok seviyorsun ama sen artık.
onu program kaydediyor. Sonra siz de kaydettiklerimden izleyebiliyorsunuz.
Olur mu baba öyle şey?
Bu güzel bir özellik yani.
Ya onların yeri ayrı, senin yerin ayrı.
Bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.